Değerli izleyiciler, bugün konuğumuz Sosyalist Cumhuriyet Partisi Genel Başkanı Sayın Mehmet Bedri Gültekin. Sayın Gültekin'le partisinin ekonomik krize çözüm modelini konuşacağız. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Şimdi Sayın Gültekin, Türkiye'de bir zam kasırgası esiyor. Yani her gün zam, e, insanlar, e, esnaf her gün zam yapmaktan utanıyorum diyor. E, bir yandan işsizlik, e, yani Türkiye'nin ekonomisi felaket bir durumda. Ama e, mesela Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki e, Amerika'nın ve Avrupa'da e, enflasyon felaket halde diyor. Şimdi sizin e, de belirttiğiniz insanların açlıkla sınandığı bir yer haline geldi ülkemiz. Bu e, Türkiye'nin tarihindeki herhalde en ağır ekonomik krizi yaşıyor ülkemiz. Bu krizin nedenleri ne efendim?
Şimdi Hikmet Bey, e, öncelikle bir düzeltme yapayım. İnsanların açlıkla sınandığı yer diyen, Türkiye insanların açlıkla sınandığı yerdir diyen ben değilim.
Haline, haline geldi Türkiye.
<laughs> Bunu söyleyen Sayın Recep Tayyip Erdoğan. E, geçenlerde bir konuşmasında e, Allah e, bazen sizi açlıkla malınızdan, canınızdan ve ürünlerinizden eksiltmeyle sınar diye söyledi. Yani kısaca ve bir itirafta bulunmuş oldu dolayısıyla. yirmi yıllık iktidarın sonunda Türkiye'de insanları açlıkla karşı karşıya getirmiş olduğunu evet itiraf etmiş oldu.
Sınandığı bir yer haline geldi Türkiye.
Şimdi tabii bu niye böyledir? Türkiye böyle bir noktaya niçin geldi? Bu bin dokuz yüz seksen yılında yirmi dört Ocak kararlarından sonra ve ondan sonraki Amerikancı askeri yönetim döneminden başlayarak uygulanan politikaların sonunda Türkiye'nin geldiği yerdir. Yani çok özetle böyle söyleyebiliriz. Bu politikalar neydi özeti? Ee, emekçi halkın alım gücünü düşürmek, ucuz iş gücünü bir avantaj haline dönüştürmek, devletin ekonomideki varlığını en aza indirmek, mümkünse sonlandırmak, köyleri boşaltmak. Bunu Avrupa Birliği bin dokuz yüz seksenli yıllarda Türkiye'nin önüne koyduğu bir yol haritasında belirtmişti ve Özal da bunu tekrarlamıştı o zamanlar. Tarımsal nüfusu yüzde on beşe çekmeliyiz ki o zamanlar yüzde kırkın üzerinde bir tarımsal nüfus vardı Türkiye'de, hatta daha fazlaydı.
Yanlış hatırlamıyorsam. yüzde on beşe çekmek. Tabii bu normal bir ekonomik gidişatla birlikte varılacak bir sonuç değildi. Nasıl olur? Köyde yaşamayı siz zorlaştırırsanız, okulunu kapatırsanız, yolunu yapmazsanız, sağlık ocaklarını kapatırsanız, köylerde çok yaygın bir şekilde vardı çünkü bir zamanlar. Ee, ve e, diyelim ki tarımı desteklemezseniz, ya Fransa ulusal bütçenin yarısını tarımı desteklemeye ayırır ve bütün gelişmiş kapitalist ülkeler öyledir ve e, yani Hollanda gibi bir ülke bile çok önemli bir tarım ürünleri ihracatçısıdır bu sayede. Ama bu devlet desteği sayesinde oluyor. Siz ise desteği kesiyorsunuz ve insanları köylerde yoksunluklarla ve açlıkla karşı karşıya bırakıyorsunuz ve şehirlere göçmek dışında bir yol bırakmıyorsunuz. Ama sonuç nedir? Sonuç işte bugün gelinen yerde Türkiye buğdayını Rusya'dan ithal ediyor.
Bu politikanın amacı ne?
Bu politikanın amacı sonuç olarak gelişmiş kapitalist ülkelerin ürünleri için Türkiye'yi bir açık pazar haline getirmek. Kendi ayakları üzerinde durmayan, yani sanayisini dışarıdan getirilen, ithal edilen girdilere bağımlı kılan, tarımsal ürün bakımından önemli ölçüde dışa bağımlı olan ve elinizdeki olanaklar, zenginlikler ne varsa bugüne kadar yarattığınız onları peşkeş çeken yabancılara ve e, kapitalist ülkelerin açık pazar haline gelmiş olan bir ülke. Yani bu politika Türkiye'ye ait politika değil. Bu politika batılı e, finans çevrelerine ait olan politika, batılı e, kapitalist devletlere ait olan, emperyalist devletlere ait olan bir politika. Bunun sonucu geldiğimiz yer nedir? E, bahsettiğiniz gibi gerçekten de Cumhuriyet tarihinin en ağır ekonomik krizini yaşıyoruz. Bu yani böyle bir propaganda olsun veyahut da e, derdimizi anlatmaya çalışırken ya böyle ifade edelim daha çarpıcı olur gibisinden ettiğimiz bir söz değildir. Gerçekten de en ağır krizini yaşıyoruz. Şu anda Türkiye ekonomisi deyim yerindeyse dümeni kırılmış ve kayalıklara doğru giden bir gemi gibidir ve Türkiye'yi yönetenlerin de yapabileceği hiçbir şey yoktur. Bu sistem içerisinde tabii. Yani Türkiye'nin yapacağı çok şey vardır. O ayrı bir mesele. Bu krizden çıkabilir etkili tedbirlerle. Ee, ama bu e, ne Cumhur İttifakı'nın ne de sistem içerisinde ona muhalefet ederek ve sistem içerisinde bir çözüm bulmaya çalışarak iktidar olmaya çalışan muhalefetin, Millet İttifakı'nın yapabileceği bir şey değildir.
Yani bu iktidardan bu krize bir çözüm üretmesi mümkün görünmüyor.
Yani şöyle söyleyeyim, bakınız, bırakınız üretmeyi, daha da kötüye gidiyor. Bakınız yirmi Aralık günü ne oldu? Sonuç olarak yirmi dört Eylül tarihinden sonra bütün uyarılara rağmen Recep Tayyip Erdoğan üç sefer Merkez Bankası'nın politika faizini düşürdü. Her düşürmeden sonra kendisine uyarılar yapıldı. Çok çeşitli çevrelerden, yani bu faizi düşürürseniz döviz fiyatı yükselir diye. Ona rağmen ben Nas böyle emrediyor, Nas söylüyorsa bize laf düşmez diye. Ee, yani yedinci yüzyılın e, kafasıyla yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinin ekonomisini yönetmeye kalktı diyelim. Sonuç ne oldu? İşte dolar on sekiz liraya dayandı. Sonra bir gece e, var olan bütün mevduatı e, dolar kuruna bağlamak gibi bir tedbir aldı. Tabii böyle bir tedbirin alınacağını bilen çevreler de vardı. Hiç şüphesiz iktidara yakın çevreler. Çok büyük bir döviz satışı oldu o gece. Çeşitli rakamlar dolaşıyor ortalıkta ama yirmi milyar civarında, yirmi milyar dolar civarında bir rakam telaffuz ediliyor. Sonra on bir liraya düştü. Şimdi gene yeniden çıktı. Aradan bir ay geçti. Bir ay sonrasında şu anda e, bir on dörtler seviyesinde, on beşe dayanmış vaziyette. Yani onun bir işe yaramadığı anlaşılıyor. Ama daha önemlisi şu. Türk lirası cinsinden olan mevduatı dolar kuruna bağlamak demek aslında doları her yere hakim hale getirmek demektir. Yani daha öncesinde yüzde altmış dolar mevduatı vardı, yüzde kırk Türk lirası mevduatı vardı bankalarda. Şimdi o yüzde kırk Türk lirası mevduatının da büyük çoğunluğunun önemli bir kısmını dolarize etmiş oldu. Şimdi bu e, yani bir yandan sabah akşam bakıyorsunuz televizyonlarda propaganda yapılıyor Türk lirası, Türk lirası diye. Türk lirası kalmadı. Peki nasıl yöneteceksin? Dolar senin paran değil ki. Dolar Amerika'nın parası, Euro Avrupa'nın parası. Siz iç piyasanızda doları ve euroyu hakim hale getireceksiniz. Ondan sonra e, ben e, ekonomiyi yönetiyorum diyeceksiniz. Yönetemezsiniz. Yönetemiyorlar da zaten ve onun için e, bütün öngörüler önümüzdeki aylara ilişkin olarak yani hem enflasyonun patlama yapacağı şeklinde hem de dolar kurunu şu andaki seviyede tutmanın da mümkün olmadığı e, bir başka gerçek. Şimdi ona karşı ne yapıyor e, iktidar? Yapacağı bir tek şey var. Deyim yerindeyse Türkiye vücudunu satıyor şu anda. İşte en son meclisten geçen torba e, pakette beş, e, on üç limanla beş demiryolu hattının e, özelleştirilmesi, kırk dokuz yıllığına özelleştirilmesi e, şeklindeki bir kanun düzenlemesi torba paketle birlikte meclisten geçti. Şimdi e, yani bakıyorsunuz ya limanların ve demiryollarının satılması olayı, bu bizim yabancımız olan bir şey değil. En azından tarih kitaplarından biliyoruz. Osmanlı'nın son döneminde tam da böyle oldu. Limanlar yabancıların elinde, demiryolları yabancıların elinde, her şey yabancıların elinde. İşte Türkiye Kurtuluş Savaşı vermek zorunda kaldı.
Şimdi de böyle böyle bir süreci içerisinde Türkiye Cumhur İttifakı marifetiyle sokulmuş vaziyette.
Yani partinizin ifade ettiği gibi e, neoliberal e, Atlantikçi sistem içinde çare aramak kadar anlamsız bir şey yok.
Evet, kesinlikle. Yani bu tekrar tekrar doğrulanmış bir gerçektir artık. kırk yılın sonrasında, yani bir bunu bin dokuz yüz seksenli doksanlı yıllarda ilk gündeme geldiği sırada bunun bir çözümsüzlük olduğunu, çıkmaz olduğunu ve Türkiye'nin eninde sonunda bundan dönmek zorunda kalacağını hep söylüyorduk ama o zamanlar deyim yerindeyse e, söylediklerimizi kimse dinlemiyordu. Ama bugün öyle bir yere geldi ki dünya ve Türkiye, e, yani o neoliberal piyasa sistemi içerisinde bırakalım herhangi bir çözümün olmasını, çözüm diye getirilen her politika e, Türkiye'nin durumunu daha da olumsuza götürmekten başka bir şeye yaramıyor.
Peki efendim, e, sıkça dile getiriyorsunuz Mustafa Kemal'in halkçı, devletçi ekonomi modelini.
Evet.
Nasıl uygulanır bu?
Şimdi bakın bunu,
Hangi iktidar altında daha doğrusu uygulanır?
bu bir e, milli devrimci iktidar. Yani tam bağımsızlıktan yana ve halkın egemenliğini esas alan e, bir ve kamucu ekonomiyi esas alan bir iktidar tarafından uygulanabilir. Türkiye bu iktidarı yaratmak zorundadır, mecburiyetindedir. Yani intihar etmeyecekse Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, e, Türkiye, Türk milleti e, bu iktidarı önümüzdeki süreç içerisinde yaratacağını hep birlikte göreceğiz.
Yani Cumhur ya da Millet İttifakı'nın bu modeli uygulama e, ihtimali sıfır.
Şans sıfır, sıfır ihtimal. Yani bunu ama uygulayacak bu milletin ezici çoğunluğunun çıkarı sonuç olarak programın uygulanmasındadır. Bu programı da e, Hikmet Bey biz geçtiğimiz günlerde partimizin Merkez Karar Kurulu toplandı ve e, bir ekonomik krize bir ekonomik e, çözüm e, sunmak programımızı kamuoyuna götürmek konusunda bir karar aldı. Sonra e, on beş Ocak günü İstanbul İl binamızın hizmet binası, il hizmet binasının açılışı dolayısıyla ben bu programı kamuoyuna açıkladım. Şimdi bunun e, belli başlı maddelerini e, bu vesileyle bir e, söylemek istiyorum. Sonra işte bunu uygulayacak program, bu programı uygulayacak e, iktidarın ne Cumhur ne de Millet İttifakı olmayacağı zaten söyleyeceğimiz e, program maddelerinden de açıkça anlaşılacaktır. Şimdi birincisi kontrollü kambiyo sistemine geçmek lazım. Bakın Türkiye bin dokuz yüz Cumhuriyet'in kuruluşundan bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar kontrollü kambiyo sistemini uyguladı.
Biraz açar mısınız? Ne anlama geliyor?
Yani döviz kurunun ne olacağını e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın veya Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten hükümetin belirlemesi gerekir. Bugün serbest piyasada yani Televizyon ekranlarında ekonomi e, haberlerine baktığınız zaman genellikle alt köşede şey vardır. E, dolar fiyatı, euro fiyatı, altın fiyatı e, alt köşede sürekli e, bir on on beş saniye arayla e, verilir. on on beş saniyede değişiyor. Yani arz ve talebe göre, piyasadaki arz ve talebe göre döviz fiyatları belirleniyor. Serbest piyasa sisteminde böyledir. Dolayısıyla kontrol sizde değildir. Elinde para olan, elinde döviz olan, dolar olan, euro olan onu piyasaya sokarak veya çekerek o dolar fiyatını e, yükseltme veya azaltma imkanına sahiptir. Sizin bunun karşısında yapacağınız tek şey, ara sıra şimdi yapıyor hükümet, onu yapmaya çalışıyor. Merkez Bankası elindeki e, dolar döviz rezervlerini piyasaya sürerek e, o süreci güya kontrol etmeye çalışıyor ama kontrol edemiyor. Olan e, kendi zenginliklerinin işte o para spekülatörlerinin eline geçmesi oluyor. Kontrollü kambiyo rejimi ise e, bu dolar kurunun e, kararının Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten kimse onun tarafından belirlenmesi demektir. Bu böylece yani sabah bilmem kaç milyar dolar sokup e, borsaya, akşam bilmem ne kadar para kazanıp ve çıkmak gitme imkanını ortadan kaldırır. Onun için e, kontrollü kambiyo sistemi ki Türkiye'de e, dünyadaki e, ulusal bağımsızlığını e, titizlikle koruyan devletlerin hepsi kontrollü kambiyo sistemini uygular. Yani böyle piyasa, serbest piyasada belirlensin diye bir e, uygulama yoktur. İkincisi, iç piyasada, sizin iç piyasanıza eğer yabancı para hakimse, sizin piyasanızı veya ekonominizi yöneten de o yabancı paranın sahipleridir. Şimdi bugün Türkiye'deki e, toplam mevduatın yüzde altmış üçü dolar ve euro cinsindendir. Yani Türk lirası e, kovulmuş durumdadır e, mevduat hesapları açısından bakıldığında ve gene güvenilirlik açısından da özellikle son yirmi Aralık tarihinde alınan dolar kuru garantili mevduat e, olayından sonra e, sizin paranız piyasadan tamamen sürülmüştür. Bir piyasadaki para kimin parasıysa o piyasayı yöneten, o ekonomiyi yöneten o paranın sahibidir. Gene bu da işte bin dokuz yüz seksen dokuz yılından sonra e, Türkiye'nin gündemine geldi. Böyle yabancı paranın Türkiye'nin e, iç piyasasında e, sanki kendi ülkesindeymiş gibi geçerli olması son otuz yılın e, meselesidir. Öncesinde yoktu böyle bir şey. Gene yani diyelim ki Japonya'ya gidin, yenden başka bir para kullanamazsınız. Veya Çin'e gidin, yuandan başka bir para kullanamazsınız. Almanya'da eurodan başka bir para kullanamazsınız. Dolarla Almanya'da alışveriş yapamazsınız. Böyle bir şey yoktur oralarda.
Ulusal para, ulusal egemenliğin en önemli simgesidir. Türkiye'de e, Türk lirasının kayıtsız şartsız egemenliğini yeniden gerçekleştirmek lazım. O döviz cinsinden olan mevduatlar da rayiç bedeli üzerinden, orada da yani bugüne kadar e, o küçük birikimlerini garantiye almak için dövize e, gitmiş olan vatandaşı da mağdur etmemek lazım. Rayiç bedeli neyse, diyelim ki bu kararın alındığı gün rayiç bedeli neyse o rayiç bedeli üzerinden Türk lirasına çevrilmesi ikinci tedbir. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası, bunu yeniden yapılandırmak lazım kesinlikle. Yani sabahleyin diyelim ki birkaç milyar doları getirip bir hisseyi almak, akşam da ne bileyim onu satmak gibi, yani sabah girip akşam çıkmak istediği gibi bir saat sonra da çıkabiliyor ee, şimdi. Ee, bu da olacak şey değildir. Yani e, Türkiye'ye bir şekilde gelen yabancı sermayenin belli bir süre en azından ülke içerisinde kalması şartını getirerek, bu İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda işlem yapan yabancı sermaye açısından da geçerli. Bu da e, İ M K B'nin, İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nın yeniden yapılandırılmasını gerektiriyor. Ulusal ekonominin çıkarlarına uygun olarak. Lüks ithalat yasaklanmalı. Toplam ithalat içerisinde oldukça önemli bir yekün tutuyor lüks ithalat. Türkiye'nin ihtiyacı yok. Türkiye ekonomisinin ihtiyacı yok buna. Yani bu belli bir toplum kesiminin, bizim mutlu azınlık dediğimiz veya çok yüksek gelir düzeyine sahip bir e, azınlığın e, ihtiyaç da değil aslında. Yani bu savurganlığının sonucu olan bir lüks ithalat kalemi vardır. Türkiye'nin ithalatı içerisinde. Bunu yasaklamak lazım kesinlikle. Veya çok yüksek gümrük vergilerine bağlamak lazım. Ee, aynı şekilde Türkiye'nin içerisinde üretilen bütün ürünlerin de ithalatı yüksek gümrük vergilerine bağlanmalıdır. Yerli üreticiyi korumak e, açısından. E, yani diyelim buğdayı veyahut da sanayi ürünleri, hepsi aslında Türkiye bugün ihtiyaç duyduğu her şeyi kendi içerisinde üretebilir. Bunu yapacak teknolojik birikime, bilgi birikimine ve e, insan yetişmiş insan gücüne sahiptir. Ama dışarıda çok daha ucuza üretilen bir mal karşısında rekabet olanağı olmayınca içeride üretim duruyor. Yüksek gümrük vergileriyle siz içeride üretimi özendirdiğiniz zaman e, o zaman hem e, diyelim ki işsizlik sorununu çözmede çok önemli bir adım atmış olursunuz. Hem de gelecekte çok daha ucuz üretmenin hem teknolojik gelişme veya başka imkanların yaratılmasıyla ülke içerisinde de dışarıda çok daha rahat rekabet edecek ürünlerin üretilmesinin de yolunu açmış e, oluyorsunuz. Yine milli sanayici ve üreticinin, tarımın desteklenmesi, sanayicinin, milli sanayicinin desteklenmesi, bu da son derece önemli bir politika. Yani e, Türkiye tasarruf ettiği kaynakları üretimin geliştirilmesi açısından doğrudan destekler vermek. Yani üreticiye doğrudan destekler. Bu da önemli bir başka politika. İsrafa ve şatafata son vermek. Yani kaynak nereden bulacağız? Kaynağı e, zar zor geçinen e, emekçinin e, gelirini daha da kısarak değil. Şimdi birileri öyle söylüyorlar. İşte e, işçinin sırtından tasarruf sağlayacağız diye. Ama Türkiye'de israf edilen öylesine büyük kaynaklar var ki, hortumcunun cebine giden öylesine büyük kaynaklar var ki, onları kesse, orada tasarruf etse, o yatırım için ihtiyaç duyduğu sermayeyi çok rahat bir şekilde te- temin edebilir. Örneğin, yani çarpıcı olduğu için söylüyorum. Örneğin e, Cumhurbaşkanı için on üç Ocak, on üç tane uçak neden gerekli? Yani en, en çarpıcı olan olduğu için söylüyorum. Yani e, okuyoruz haberlerden bazı ülkelerde bilmem en üst düzey yönetici tarife uça- tarifeli uçaklarla gidiyor. Geçenlerde Meksika Cumhurbaşkanı ile ilgili benzer bir haber vardı. Kendi özel uçağını e, bıraktı. E, ülke e, sıkıntıdayken e, gideceğim yere tarifeli uçaklarla gideceğim dedi bundan sonra. Bundan bir, bir ay kadar önceydi. Basından okuduğumuz bir haber. Şimdi diyelim ki buraya varana kadar bile, ama hadi diyelim ki bir tane uçak kalsın. on üç uçak niye var? Yani bu bir israf mantığının devlete hakim olduğunu göstermesi bakımından çok önemli. Veya bakıyorsun işte Çankaya'da üstelik Cumhuriyet'in kuruluşundan beri gelen ve Atatürk'ün içerisinde manevi değeri de çok e, önemli olan bir Cumhurbaşkanlığı köşkü vardı ve pekala da ihtiyacı karşılıyordu. Beştepe'de bir saray inşa edildi. Bilmem bin kaç odalı. Veya bakıyorsunuz Marmaris'te bir saray daha inşa edildi. Bakıyorsunuz Van Gölü kıyısında Erciş'te bir saray daha inşa ediliyor. Yani İsra, bu Osmanlı Devleti'nin son dönemindeki gibi. Bakınız Boğaz'da Osmanlı Hanedanı tarafından inşa edilen sarayların hepsi on dokuzuncu yüzyılda inşa edilmiştir ve hepsi borç parayla yapılmıştır. Şu anda aynı mantık Türkiye'yi yönetiyor. Borç parayla e, saraylar, şatafatlar, israflar, şunlar bunlar falan filan. Bunların kesinlikle e, kesmek gerekiyor. Buradan sağlanacak tasarruflar da e, yatırıma yöneltilmeli. Kamulaştırma. Şimdi devletler ekonomiyi yönetmek için belli başlı üç politika aracından yararlanır. Para politikası, iktisat politikası e, ve maliye politikası. İktisat politikasıyla kastedilen devletin bir ekonomik aktör olarak piyasanın içerisinde olmasıdır. Yani sizin elinizde stratejik öneme sahip büyük kuruluşlar varsa, yani diyelim Türkiye Petrolleri gibi, Petkim gibi, Demir Çelik gibi, bilmem T K İ gibi, sayıyorum veya haberleşme alanında telekom gibi. Bunlar devletin elindeyse bu çoğaltılabilir de. O zaman siz bir ekonomik aktör olarak ekonomik gidişe müdahale edebilirsiniz, gidişata. bin dokuz yüz yetmişlerde Türkiye'de kamunun ekonomi içerisindeki ağırlığı yüzde yetmişti. Yani o Cumhur Halkçı Devletçi modeli Atatürk'ün. Sonraki yıllarda bazı sapmalar, bazı oynamalar olmasına rağmen bin dokuz yüz seksen yılına kadar esas olarak yürürlükteydi ve kamunun ekonomi içerisinde çok büyük bir ağırlığı vardı. Onun için
Şimdi
ya şimdi oran olarak tam bilmiyorum ama yüzde on beşlerin de altına düştüğünü e, biliyorum.
yüzde yetmişlerden on beşlere.
Evet, evet. Yani elde olan her şey bin dokuz yüz seksenlerin sonlarından başlayarak elden çıkarıldı. Hatırlarsınız Çiller bin dokuz yüz doksan üç yılında meclisten bir yasa çıkardılar ve son sosyalist devleti yıktık dedi. O meclisten geçirdikleri yasayı bu şekilde yorumlamıştı. Daha sonra Kemal Derviş aynı yolda bir adım daha öteye gitti. on beş günde on beş yasa dayatmasıyla o özelleştirmeleri daha da ileriye götürdü ve Batı'ya tam bağımlılık yolunu açtı. A K P'de dolu dizgin bir şekilde Çiller'in ve Kemal Derviş'in açtığı yolda yürüdü ve sonuna geldi. O yolun sonundayız şimdi. Artık satacak çok fazla bir şey kalmadı. Ama daha önemlisi şu, devlet ekonomiyle müdahale araçlarını kaybetti. Onun için devletin bir ekonomik aktör olarak ekonomik aktör olarak e, piyasanın içerisinde olması tayin edicidir. Eğer o piyasayı yönetmek istiyorsa, ekonomiyi yönetmek istiyorsa, bunun da yolu stratejik sektörlerin kamulaştırılmasıdır. Yani köylerde diyelim kooperatifçilik faaliyetiyle e, ve daha öncesinde devletin elinde bulunan ekonomik işletmelerle köylüye örnek olarak onu yeniden canlandırarak e, sanayide de stratejik sektörler, yani bankacılık başta olmak üzere. Bankacılık, bankacılık sektörü kamulaştırılmalıdır. Yani bu paradan para kazanma birilerinin kolay yoldan e, vurgunlar yapmasının yolu olmamalıdır. Bankacılık tam tersine ekonomik işleyişin daha sağlıklı bir şekilde yürüyebilmesi açısından o üreticiye yardımcı olan bir mali sektör olarak işlev görmeli. Bu da ancak kar amacını birinci planda tutmayan kamu eliyle gerçekleştirilebilir. Demir çelik gibi, Petkim gibi, telekom gibi, milli savunma sanayi gibi stratejik sektörlerin hepsinin kamunun elinde olması gerekiyor ve ancak bu şekilde e, yönetilebilir. Tabii bütün bu politikalar Avrupa Birliği'ne aday üyelik devam ederken uygulanması mümkün değil. Çünkü Avrupa Birliği bir kapitalist ülkeler topluluğu, serbest piyasa sistemi, neoliberal serbest piyasa sistemini dayatan bir topluluk. Siz oraya aday üyelik için kapıda beklediğiniz müddetçe e, bu biraz evvel şimdiye kadar saydığım politikaların hiçbirisini uygulayamazsınız. Onun için Türkiye vakit geçirmeden e, Avrupa e, Birliği'ne üyelik başvurusunu geri çekmelidir. Bunun alternatifi vardır tabii. Alternatifi ise birinci olarak Bunu biz parti olarak sürekli e, söylüyoruz, tekrarlıyoruz. Ankara Şam'la vakit geçirmeden, bir an bile kaybetmeden derhal el sıkışmalı. Bakın bu ekonomik krizi çözmenin de anahtarıdır aslında aynı zamanda ve Türkiye'nin başka bir yola, rotaya girmesi ve e, bu ezeli sorunlarına çözüm bulmak yoluna girmesi anlamına geliyor. Şam'la el sıkışmak demek, şu anda Türkiye'nin sırtında sekiz milyonluk bir mülteci yükü var. Bundan kurtulmanın kapısının aralanması demektir. Şam'la el sıkışmak, Fırat'ın doğusunda P K K'ya Amerika'nın kurdurmak istediği kukla devlet hayalinin bitmesi demektir. Türk ordusu ve Suriye Milli Ordusu'nun birlikte operasyonuyla Suriye Devleti'nin ordusu, çünkü o ÖSO da şu anda Suriye Milli Ordusu diyor, bir yanlışlık olmasın. Suriye Devleti'nin ordusuyla Türk ordusu birlikte Fırat'ın doğusundaki e, ikinci İsrail yapılanmasını, Amerikan korumasındaki bunu bitirmelidir. Bununla birlikte aslında Türkiye'nin terörle mücadeleye ayırdığı büyük kaynaklardan tasarruf etmesi ve onları ekonomiye yöneltmesi de mümkün olacaktır. Bu ekonomik krizin çözümü açısından şu bakımdan da çok önemli bir kapının aralanması anlamına gelecek. Suriye ile sorunların çözülmesi Türkiye'nin e, İran, Irak e, başta olmak üzere Suriye tabi, Lübnan, Ürdün, e, bu ülkeler başta olmak üzere Batı Asya coğrafyasındaki diğer ülkelerle ekonomik bakımdan da ilişkilerin geliştirmesinin önündeki bütün engellerin kalkması demektir. Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu üç yüz milyonluk bir pazardır bahsettiğim Batı Asya ülkelerinin toplamı. üç yüz milyonluk bir pazar e, Türkiye'nin e, sanayisi açısından da, tarımı açısından da aklınıza gelebilecek her açıdan e, yani bu üretim, üretim, üretim diyoruz da işte o üretimin aynı zamanda değerlendirileceği bir pazarın olması, komşularımız o pazarın değerlendirilmesi açısından en uygun olanaklara sahip olan ülkelerdir. Onun da yolu bugün Şam'la el sıkışmaktan geçiyor. Bu ülkelerle ilişkilerin gelişmesi, bir sonraki aşamada Batı Asya Birliği'ni, yani bu bazı Kafkas, Azerbaycan, e, Gürcistan, Ermenistan e, gibi ülkeler, K K T C e, gibi ülkelere dahil olmak üzere çok daha geniş bir coğrafyadaki ülkelerin önce güvenlik alanında işbirliği yapmaları, daha sonra e, ne bileyim, gümrükleri karşılıklı indirerek e, ve e, seyahat serbestisi getirerek ekonomik bakımdan e, kanalların açılması ve nihayet onu Avrupa Birliği örneğinde olduğu gibi daha ileriki bir aşamada bir siyasi bütünleşmeye doğru gitmenin de bugünden zeminini oluşturmak anlamına gelecektir ve bu aynı zamanda ekonomik krize de en köklü çözümdür. Sosyalist Cumhuriyet Partisi olarak biz e, bu programı milletimizin dikkatine sunuyoruz. Bu programı uygulamak dışında Türkiye'nin önünde hiçbir çıkış yolu yoktur.
Sayın Gültekin, çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum size.